Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yeni bir tane Roblox videosu çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator 2 oynuyoruz. Oyuna daha yeni girdim. Oyun önceden çıkmıştı. Ben şimdi videosunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bize 3 tane pet sunuyorlar. Hangisini seçeceğiz? Arkadaşlar bence köpek seçelim. Çok tatlı köpek. Evet arkadaşlar, bu arada bu yeni hesabım. Bir önceki hesabımla oynamıyorum artık. Yeni hesabıma geçtim. Yeni hesabıma da böyle bir kostüm yaptım. Onun videosunu çekmedim. Arkadaşlar şimdi ben bu oyunun önceden oynadığım ve videolarını izlediğim için gizli yer, orada deminki gösterdiğim yerde karanlık olan kısımdaki gizli yerdeki chestlerin hepsini biliyorum. O yüzden ilk başta birazcık gelişelim. Geliştikten sonra oralara da gidebiliriz. Arkadaşlar bu video büyük ihtimal ilk adayı bitirene kadar olacak. Yani ilk adadan diğer adaya geçtiğimizde, yani diğer adaya geçene kadar bu videoda kasılmayı düşünüyorum. Birazcık uzun sürebilir. Trade şeyde açılıyormuş. Uzun ya parayla falan açıyormuşum. Bir tane köpek var. Koskoca altını şu adamın yardımıyla anca keseriz. Harbiden yardım ediyor adam. Küçük petişko. Petimizin adı ne olsun? Ad verebiliyor muyuz daha doğrusu? Galiba ad veremiyoruz. Neden ad veremiyoruz? Ne için ad veremiyoruz? İnşallah sesim düzgün geliyordur. Uzun süredir video çekmeyince ne diyeceğimi bilemedim. Beynim yandı. Diğer adaya geçmek biraz uzun sürecek. Ama başaracağız, inanıyorum. Evet arkadaşlar, aşağıya yorum bırakırsanız, yani devam edelim mi, başka oyun istiyor musunuz? Seri olsun mu? Kaç like gelirse devam edeceğim bu seriye. Arkadaşlar bu seriye 25 like atarsanız, tam 25 like atarsanız seriye devam edeceğim. Birazcık fazla mı istedim? Bilmiyorum, ben kafama göre yaparım bir şeyler. 2 level olduk arkadaşlar. Şunu da açalım. Açalım, kıralım. Kır küçük köpecik.
Çok tatlı köpek ya. Arkadaşlar bu arada yeni hesabımdaki yeni kostümümü beğendiyseniz like atın. Çünkü like atın. Like. Like atıp abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Bundan sonra düzenli video atmaya çalışacağım. Petiroz diyorum ya. Petiroz da gelebilir ama Petiroz'da geliştiğim için tekrar yeni hesap açıp şey yapmak istemiyorum. Arkadaşlar başka oyunlar şey yapabilirsiniz, isteyebilirsiniz benden. İsterseniz Adopt Me videosu da çekebilirim. Yeni hesabımda petler var. O Şinek geldi yeni, biliyorsunuz zaten. Biliyorsunuzdur yani. Bir kıramadın köpecik ya sen de. Sallayan kafanı. Ay ne güzel altınlar varmış ya burada diyor kesin. Şunu kırsın. Gideceğim oraya bakalım güzel bir tane pet alabiliyor muyuz diye. Bakalım güçlendirmelere. Ekstra slot, pet slotu. 4 pet takma. Ya koskoca şundan 18 para mı çıkardın ya? Deli misiniz kardeşim ya? Ne yapacağız biz burada şimdi? İlk yumurtayı açana kadar 1 milyar yıl beklememiz, 1 milyar yıl uğraşmamız gerekiyor. Çünkü genelde hep bu oyunlarda ilk yumurta pahalı olur. Bakalım kaç liraymış. 350 lira. Biz bittik. Haydi hayırlı olsun. Bize bir El Fatiha. Bunu kırana kadar 50 yıl geçer. Sen onu sal. Sal sen onu. Şunu kır. Bir öncekinden o kadar para verdi. Nasıl 18 çıktı ya? Ben ondan bir 30 da az. 50 falan bekliyordum. Şimdi bir adamların kırdığı şeylere saldırabiliriz. Yani kırmakta olduğu şeylere. Burada ne var ya? Grup chest'e filandır. Şunu kırmayacağım. Bunlar az para veriyorlar. Demin 18 para verdiyse. İlk gizli yer şurası. Görüyorsunuz. Oha sandığa bak. Kaç can? O. Üzlem abi. Üzlem abi. Saygılar.
Köpek. Ben de vurayım. Ben de zıplayayım azıcık, daha hızlı kırılır belki. Arkadaşlar bu arada şöyle adımı da göstereyim. Arkadaşlık atmak isteyenler. Adım şurada. Gördüğünüz gibi. MTST0. Eklemek isteyenler ekleyebilir. Ama ilk önce yorum attıktan sonra, yani yorumla arkadaş isteği attım kabul eder misin yazarsınız öyle, çünkü yani her gelen arkadaşlık isteğini kabul edersem başka kişilerinkini de kabul etmiş olurum. O yüzden şu leaderboard'u kapatalım. Kır bunu. Ben de üstünde zıplayayım, belki daha hızlı kır. Arkamda tahta kılıçlar var. Onları çıkarıp vurmak isterdim ama köpecik. Ben dinleneceğim şurada 2 dakika oturayım. Kıracaksın mı? Ben sana hiç güvenmiyorum da. Şaşa güveniyorum. Arkadaşlar bunu kırmak için en son bölgenin en güçlü petlerinin en güçlü halinin en güçlüsünün en güçlüsünün en güçlüsü lazım. O da 50 yılda keser. İyi para ver. O güzel para verdi. Ay, bir çocuk daha buraya geldi. Kaç, gizli yerimiz bulundu. Kaç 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 kaç. Tamam, 141 paramız var. Bunu nasıl 350'ye çıkaracağız? Grup peti var galiba. Grup peti falan alabiliriz belki. Gruba katılırım bir sonraki videoda. Şuradan 2-3 şu paralardan kıralım. Bunlar hem hızlı kırılıyor. Bu dogla biz ilk peti açana kadar ne çile çekeceğiz ya. Şimdiden video 5 dakika falan olmuştur. Bir bakayım video kaç dakika olmuş. 8 dakika olmuş video. Bence ilk yumurtayı açana kadar <laughs> videoyu yapalım. Yoksa işimiz yaş arkadaşlar bizim. Büyük ihtimal bugün bu videoyu çekerim. Ondan sonra videoyu kapattıktan sonra yeni bir videoya geçerim. Onu bir daha sonra atarım. Yardım edin. Şunu kırmam lazım. Bu ölmeyecek. Şunu kıralım. Bu belki ölür 2 yıla. Şu bölge ne kadar istiyor hatırlamıyorum. Bir bakalım. Kaç milyar seviye istiyor? 10 seviye ya da 20 seviye mi ne istiyor galiba. Bir bakalım. Çık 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 çık. Tırman tırman tırman.
Bunu tutsam merdiven çıkmayı biliyor mu karakter, o da var. Bu nasıl bir çıkış? 20 level istiyor. Biz buraya 50 videoda yapamayız. Hadi kardeş kırabilirsin. Sana inanıyorum. İnanmasak mı? Bu videonun geneli böyle sıkıcı geçecek. Ama yapacak bir şey yok. Şunu kır gel. Boş ver. Kaç metre uzaktan geliyorsun ya? Şimdi şuradan bir bizim işimize yarayacak bir şey olabilir mi? Bakalım ne istiyor. 15 tane parayı kaz diyor. XP'mizi arttırıyor galiba. Ya da pet XP'si falan. Bilmiyorum. 9 pet takma. 100 tane agaç diyor. 3 katrilyon para topla. <laughs> 80 saat oyna. 6 tane dünya aç. Azmış. <laughs> Bir gün 24 saat boyunca oyna. 25 milyon drop düşür. Sen buna saldırmadın mı köpek? İlk yumurtayı açamayacağız galiba. Arkadaşlar tahmin edin bakalım ilk bölgeyi ne zaman, kaç bölümde bitireceğiz? Aa, bu boşmuş burası. Ya nereye dokunursam oraya saldırıyor bu köpek, kafayı yemiş. Oraya saldırıyordu, şimdi buraya saldırıyor. Şu küçük paraları keselim, hiç büyüklerle uğraşmayalım bence. Yoksa işimiz çok zor. Trade açık olaydı belki adamlardan pet alabilirdik. Evet, küçük paralar işe yarıyor bence. Küçük paralar güzel. Ne yazmışlar chat'e? Biri oyuna katıldı, oyundan çıktı filan. Bunlardan da 8 para filan gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, siz bu parayı keserken hemen bir like atmanızı bekliyorum şu anda. Bekliyorum. Like attın mı? Şunu kırsın, atmanı bekliyorum. Like. Bekliyorum. At hadi. Hazır like'a gitmişken oradan abone de ol. Abone oldun mu? Hemen zili aç çocuk adam. Zili açtın mı? Hemen bir alta güzel yorum bırak çocuk adam. Bıraktın mı? Sen adamsın çocuk adam. Bunların hepsini yaptıysan her şeyi yaptım diye şey yapabilirsin. Her şeyi yaptım diye yorum atarsan sana kalp atacağım.
O Prep Bond açılmış. En üstteki şu. Bir bunu açayım. 200 paramız oldu. He, iyi gelişiyoruz. Videomuz kaç dakika olmuş? 12 dakika olmuş. Bu videonun yayınlanması uzun sürecek. Bugün günlerden cuma. Bu videoyu cumartesi atarım. Cumartesi bir tane daha video atabilirim belki cumartesi günü. Ondan sonra pazar günü de iki video atabilirim. Tabi bunlar şeyle ilgili. Yani sürekli avatar yapma videosu çekemem. Robux yatırıyoruz da yani. Her gün iki tane avatar yapma videosu oha denilecek kadar zor yani. Bence gerek de yok. Ben bu hesaba iki kez 800 Robux aldım. İlkinde iki tane karakter yaptım. Belki biliyorsunuz Kubi diye bir karakter yaptım ilkinde. İkincisinde de bu karakteri yaptım. Bu karakteri sevdiğim için bununla kaldı. İkinci 800 Robux'um da Adopt Me'den Lavender aldım işte. Ondan sonra Right Pot bastım. Öyle. Ondan sonra ilk aldığım Robux'la da şey yapmıştım. Banana Eats'te VIP almıştım. İşte ikinci Robux'u da genelde oyunlara yatırdım. Çünkü yani Adopt Me'de gelişmesi çok zor yani ilk başlarda. Gelişmesi çok zor olduğu için birazcık Robux'la onu ilerletmek istedim. Robux'la ilerleyince de güzel yerlere varabildim. Bir tane Ocean Egg açtım. Hadi bakalım ondan Ocean Egg'den ne çıktığını yorumlara yazın, tahmin edin. Doğru bilenlere kalp atıyorum. Doğru bilenlere kalp atacağım. Bu büyük para çıktı. Olsun, kırar bunu da. Benim küçük küpüşüm kırar bunları. Gücü artmıyor mu kendi kendine ya? Bu video en sıkıcı geçebilir. Ama işler ilk peti veya ikinci peti açınca olacak. Ekstra pet slot geldi. Bakayım hangisi? Şu. 15 dakika oynamışım. Yani video 15 dakika olmuş. Mükemmel. Bu video 20 dakikanın altında tutabilecek miyiz bakalım.
Bu videoyu sohbet videosu gibi bir şey oldu aslında. Muhabbet videosu gibi bir şey oldu. Ama ilk peti açtıktan sonra sohbet videosu değil, daha çok oyun videosuna döner. Yani ikinci videoda. Yani arkadaşlar şu videoyu büyük ihtimal cumartesi günü izliyorsunuz. Bugün ama cuma. Cumartesi günü iki video geliyor. Saatleri kaç olsun diye yazın. Yani ben genelde videoları 2 ve kaç arası düşünüyorum. 2 ile 4 arası gibi video atabilirim büyük ihtimal. Yani 14 ve 16'da video atabilirim. Bu arada arkadaşlar oyunun sesi gelmiyor olabilir. Nedenini soracaksınız, hemen söyleyeyim. Yani oyunun sesini azıcık alırsam, yani oyunun sesini kendi kendine arttırıyormuş gibi bir şey oluyor. Ve kendi kendine arttırdığı için videonun sesi o kadar yüksek çıkıyor ki kendi sesim arka planda kalıyormuş gibi bir şey oluyor. O yüzden oyunun seslerini full kısmak zorunda oluyorum. Yani o yüzden ses gelmiyor oyunun. Ya da geliyor mu bilmiyorum. Oha, adamın petlere bak. Biz de inşallah böyle oluruz bir gün. Tek mi atıyor? Adam tek atıyor birader, kaç. Adam tek atıyor. Diğer bölgelere git. Burası noob bölgesi. Yani bizim bölgemiz. Evet arkadaşlar, yani normal serverlarda oynadığım için arkadaş ekledikten sonra videoya gelebilirsiniz. Açılışları, kapanışları beraber yapabiliriz. Tabi isterseniz. Büyük ihtimal bu video diğer videolara göre çok izlenmeyecek falan. O yüzden yani siz eskiden yani Robux kıyafet yapma videolarındansanız zaten direkt like atıp abone olmuşsunuzdur. Zaten abonesinizdir zaten. Yani arkadaş isteği atabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ilk petimizi açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Video kaç dakika olmuş diye pet açtıktan sonra bakacağım. Yani, videoları beğeniyor musunuz bu arada? Yani nasıl videolar çekmeliyim? Hangi oyun filan. Yazarsınız, beni mutlu edersiniz. Tavsiyede bulunmuş olursunuz. 0.1'lik geliyormuş. Hadi bismillah. Ayı geldi. Oha, %13'lük. Çok iyi. Oha, gücü 3 direkt, yani 3 kat güçlü bizimkinden. Bu grup chest'i mi?
Büyük ihtimal grup chest. Aa değilmiş. Kaç kaç o chest'i kıramayız biz kaç. Evet arkadaşlar. Karar değiştirdim. Gene karar değiştirdim. 5 seviye olunca videoyu kapatalım. Çünkü direkt yeni pet açtık kapat falan olmaz. Bakalım bunu ne zaman kıracağız. Bu biraz uzun sürecek. Bir de 5 dakika daha uzun olacak <laughs> arkadaşlar. İlk video uzun olabilir yani. Yani genelde uzun videolar daha iyi oluyor. Yani çünkü mesela canın sıkılıyor. Ramazan var. Oruç tutuyor herkes. Bu arada herkesin Ramazan'ı kutlu olsun mu ne diyeyim ne bileyim ben ya. Akşam olduğu için de beynim karışık. O yüzden çok düzgün cümleler kuramıyorum. O yüzden Ramazan bayramımız kutlu olsun diyorum. O yüzden yani uzun videolar yaparsam belki oruçlu oruçlu izlerken daha çok zaman geçebilir belki, bilmiyorum ben de tam. O adam böyle bekliyor, ben de böyle bekleyeceğim. Kardeş ne yapıyorsun? Arkamdaki tahta kılıcı nasıl yapmışım? Çok da güzel yapmışım tahta kılıcı. Arkadaşlar bu arada bu karakterin kaç Robux falan olduğunu istiyorsanız ben size yani nasıl diyeyim bir video olarak karakterimi nasıl yaptığımı, yani kaç Robux'lu malzemeler olduğunu gösterebilirim. Malzeme çok garip oldu. Yani ben karakterimi beğeniyorum yani. Bu şapka giydikten sonra kel falan oluyorsun. Bir saç koyduğunda da şapkanın üstünden çıkıyor. Şöyle birazcık çıkıyor burada da. Bu saç bence çok uydu bu şapkaya. O yüzden aldım. En pahalısı burada şeydi. Saçla arkama taktığım şey. Arkama taktığım şey 50 Robux'tu. Saç da 85'ti galiba. Bir önceki yaptığım Kubi karakterini de görmek istiyorsanız bu karakterimin videosuyla beraber gösteririm. O Kubi de arkadaşlar kare sarı bir karakter işte. Ya biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Ben bilmiyorum sizin bilip bilmediğinizi. Ay nasıl bir cümle oldu? Çok değişik bir cümle oldu. Sen de saldır küçük küçük. Bu ne zaman kırılacak? Video kaç dakika oldu? 50 saat olmamıştır inşallah. Oo, 20 dakika olmuş. Hadi hayırlısı. 5 saatte yüklenir herhalde video. Bayağı uzun ya.
5 paramız var. Çok paramız varmış ya. Bunu açınca içinden 300 ya da 500 para gelmezse ben bu oyunu tokatlarım. <laughs> Değişik oldu. Ya koskoca kutu açıyoruz. İçinde nereden baksan 500 lira vardır yani. Hadi çok az kaldı. 1100 kaldı. 1000 kalıyor. 1000 kaldı. Hadi Igor, başarabiliriz bunu Igor. Igor, Igor, Igor. Igor, başarabiliriz bunu. İçine girelim, belki bizi de para olarak sayıp daha çok para verir. İçine gir Igor. Igor. Buccaneer Igor. Ben de Buccaneer karakter mi yapsam acaba? Bakonları severim. Ama bu arkadaşlar size bir uyarı veriyorum. Her bakon noob değildir. Kamu spotu. Her bakona noob derseniz bakonlar sizi oyunda ezip geçebilir. Kırılıyor, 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 kırılıyor. Oo, kaç para? O adamsın. 6 level bile olduk arkadaşlar. Nerede kapatalım videoyu? Şu yumurtanın orada kapatalım. Ya da petlerimiz, gelin petlerimiz şurada kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Yani bugünkü ilk videomuz bu kadardı mı diyeyim. Bilmiyorum. Bugünkü ilk videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Çünkü çok iyi bakın kendinize arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.